Herkese selamlar. Hızlı bir hafta başı analizi yapalım. Özellikle kripto piyasasında çok özel bir süreçten geçiyoruz. Çünkü zirveleri zorluyor ve olması muhtemel yükselişlerde burada ciddi bir manipülasyon söz konusu olabilir. Bununla ilgili bir değerlendirme yapacağız. Ve özellikle de USDT dominans tarafında burada uzun süredir takip ettiğimiz bu desteği aşağı yönlü kıramadık. Ve bununla ilgili değerlendirmemizi tekrar bir yapmamız lazım. Ve piyasada şu an için benim en çok önemsediğim de Total 3 grafiğindeki bu 1.16 trilyon dolar seviyesini hala yukarı yönlü zorluyoruz ama net bir yukarı yönlü hamle gelmedi. Ki burası yukarı yönlü aşılsa bile belirli manipülasyonlar olacak mı? Bunu bir değerlendirmemiz lazım. Ve burada teyit aldıktan sonra daha cesur hareketler etme konusunda bir aksiyon planı oluşturmamız lazım. Ek olarak bugün hafta başı dolar endeksi tarafına bakmak gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi gapli bir açılış oldu. Amerika'da hükümeti hala açılmadı ve biraz daha kapalı kalırsa piyasa bunu negatif fiyatlamaya başlayabilir. Ve işin en kötü tarafı da Fed'in faiz kararı geliyor. Yani bu faiz kararına yaklaştıkça karşımıza çıkan veriler ki en önemli verilerden birisi geçtiğimiz cuma günü hükümet kapalı olduğu için yayınlanmadı. Tarım dışı istihdam verisi ki zaten takip ediyorsunuzdur muhtemelen. Bu verilerin açıklanmaması Fed'in faiz kararı ile alakalı yönünü bulamamasına sebep olabilir ve bu sebeple de faiz indirimi yapsa bile yaptığı açıklamalar piyasaları çok negatif etkileyecek bir boyutta olabilir. Bununla ilgili olarak yine dikkatli şekilde değerlendirme yapmamız lazım. Ve son olarak emtia tarafından altına ve gümüşe bakacağız ki gümüş eski tarihi rekoruna doğru geliyor. 49.78 yıllar önce kırdığı rekor bu şekilde uzun vadeli göstereyim. 2011 yılında kırdı bu rekoru ve şu anda buraya gelmiş durumda ve gördüğünüz gibi aylık grafikte dev bir fincan kulp formasyonu oluşmuş durumda ve bu formasyonun hedefi de 100 dolar civarı, bilginiz olsun. Bununla ilgili de detaylı ve daha düşük periyotlarda bir analiz yapacağız birlikte. Altın tarafı da zaten durdurulamıyor biliyorsunuz. Dünyadaki bu sorunlar bitmeden de durdurulacak gibi durmuyor. Çünkü hala Amerika'da Amerikan dolarından bir miktar kaçış söz konusu. Özellikle Trump'ın politikaları sebebiyle bununla ilgili de bir konuşmamız lazım. Şimdi çok hızlıca Bitcoin ile başlayalım. Burada biliyorsunuz takip ettiğimiz bir yükseliş trendi vardı. Bu trendi kırdık aşağı yönlü ama Bitcoin düşmüyor arkadaşlar. Yani güçlü duruşunu korumaya devam ediyor. Bir miktar daha yükseliş söz konusu olur ve bu trendi yukarı yönlü aşarsa çok manipülatif bir alana gireceğimizi bilmenizi istiyorum. Hatta bu şekilde belirtmiş olayım. Burada 130 bin ve 133 bin arasında size sürekli burada bahsettiğim bu kırmızı trende benzeyen başka bir direnç alanı var. Ve bu alana kadar fiyat gelip sonrasında sert bir aşağı yönlü hamle yapma riski karşımızda duruyor. Bilginiz olsun. Daha önceki logaritmik analizimizde nasıl bir grafik olduğunu hatırlıyorsunuzdur. Bu şekilde daha dikkatli göreceğimiz şekilde hızlıca göstereyim. Gördüğünüz gibi burası an itibariyle şu anda 133 bin seviyesinden geçiyor. Haftalık grafikte göstereyim. Bu trendi nasıl elde ettiğimizi göstermeye çalışıyorum şu anda. Tarihin zirvelerinin tamamını, yani 31 dolar yaptığı ilk zirve, sonrasında 262 dolar seviyesinde bir zirve yaptı. Sonrasında 1255 seviyesi, sonrasında 19.800 seviyesinde Bir zirve yapmıştı ve bundan önceki boğadaki zirvemiz 66.430. Yani 69.000 seviyesine de bir iğne attı ama bu trendi buradan geçirmek trendin yapısı açısından daha uygun olduğu için bu seviyeyi belirtiyorum. Ve şimdi yeni bir zirve olarak bu trende dokunup bir dönüş yapma ihtimali varsa eğer muhtemelen bu seviye 133.000 seviyeleridir. Tabii ki biz burada logaritmik olarak bakıyoruz ve normal grafiğe baktığımızda Bitcoin'in de çok önemli bir seviyede olduğunu ve bu önemli direnci kırması halinde bir sonraki direnç olarak bu seviyeyi kullanacağımızı aksiyon planımıza bu şekilde eklemiş olalım. Zaten dün yaptığımız on-chain analizinde de bu alanda bir sürü short pozisyonun açık olduğunu da söylemiştim. Bu short pozisyonlar piyasayı ne kadar tutacak? Bunu da birlikte göreceğiz. Kısa vadede baktığımızda an itibariyle 123.500 seviyesini yukarı yönlü aşmış olmamız pozitif. Bir miktar daha yukarı yönlü hareket olması durumunda 124.500 seviyesi ilk direncimiz. Ondan sonraki direncimiz de tarihi rekorumuz olan 125.744 seviyesi. Buraları takip edeceğiz. Ve tabii ki bu seviyenin kırılması halinde bu gördüğünüz kırmızı trend 126.000 seviyelerinde ve bu seviye mutlaka direnç olarak karşımıza çıkacaktır. Bu seviyenin aşılması halinde şahsi olarak ben panik alımlar yapmak yerine bir miktar izlemeyi tercih edeceğim. Normalde olduğundan daha temkinli olacağım. Bunu da belirtmiş olayım. Şahsi olarak bunu belirtiyorum. Tabii ki işlemsiz kalmayacağım. İşlemleri sürekli açmaya devam ediyorum. Ama stop konusunda çok daha dikkatli olacağımı size de belirtmiş olayım. Ve normalde açtığım işlem hacminin de bir miktar aşağı çekmeyi düşünebilirim. Tabii ki bunu yaparken piyasanın diğer metriklerine de bakacağım. Yani USDT dominans ve Bitcoin dominansın durumu da benim için önemli olacak. Şimdi bu haftayı nasıl açtık CME vadeliler tarafında ona bakalım. Burada gördüğünüz gibi bir tane açık gap var. Haftaya bu gap'le başladık ve bu gap'in kapanması için fiyatın 123.400 seviyelerine gelmesi lazım. Tabii ki bu Chicago borsasındaki fiyat. Chicago borsasında şu anda fiyat 124.765 dolar seviyesinde ve bu gap'in kapanması için fiyatın 123.500 seviyesine gelmesi gerekiyor. Yani normal Bitcoin grafiğinde muhtemelen bu seviye 122.400 seviyeleri civarı. Bilginiz olsun. Bu şekilde takip edebiliriz. Bir önceki gap zaten çok aşağıda 110.000 seviyelerinde kaldı ve 91.000 seviyelerinde çok küçük bir tane daha gap'imiz var. Bunları da belirtmiş olayım, aklımızda kalsın. Bitcoin dominans tarafına bakalım. Dominans güçlü şekilde yükselmeye devam ediyor arkadaşlar. Zigzag çizerek yükselmeye devam ediyor. Hedeflerimiz aynı. 59.39 ilk hedefimiz burada. Üçgenin hedefi olarak 59.90 seviyesi var. Bu seviyeyi takip ediyoruz ama ben sadece bu seviyeyi değil 60.07 seviyesinde takip etmeye özen göstereceğim. Fiyatı buraya vurup sonra aşağı yönlü sert bir hareket söz konusu olabilir. Bunu dikkatle takip edeceğiz. USDT dominans tarafına bakalım. Şimdi burada çok güzel bir düşüş söz konusu oldu. Lakin burada artık duraksamış durumdayız. Ve üçüncü kez bu alandan tepki alma eğiliminde. Aldığı ilk iki tepkiden sonra ben çift dip ihtimalinden bahsettim ve burada üçlü dip de yapabilir arkadaşlar. İkili dip ve üçlü dip arasında hiçbir fark yok. Hedef noktası aynıdır ki buradan sekmesi halinde uzun vadede takip ettiğimiz bu yükseliş trendini test etmeye gelebilir. Bu da USDT dominans tarafında 4.40 seviyelerinden geçiyor. Bu arada bu uzun vadeli yükseliş trendini de bu şekilde tekrar size hatırlatmış olayım. Çok uzun süredir takip ettiğimiz bu trendi bir süredir ciddi şekilde yıpratıyoruz ve burayı artık aşağı yönlü tamamen kırmak istiyoruz. Buralardan kurtulmak istiyoruz açıkçası. Lakin eğer Bitcoin'de bir miktar yükseliş sonrasında sert bir düşüş söz konusu olursa USDT dominans tarafında da yukarı yönlü sert bir hareket olur. Bilginiz olsun. Bu açıdan dikkatli olmaya devam ediyoruz ve en kısa vadede takip ettiğimiz bu 4.20 seviyesinin kırılımını takip etmeye devam edeceğiz. Bu formasyonla artık işimiz kalmadı. Önümüzdeki süreçte yeni formasyonları takip etmeye başlayacağız. Ve burada bu şekilde çok yakından takip edeceğimiz bir düşüş trendi de karşımıza çıkmış durumda. Yarına kadar muhtemelen ya bu düşüş trendi kırılacak ya da buradaki destek seviyesi aşağı yönlü kırılacak. İkisinden biri mutlaka olacak. Çünkü bu üçgenin buradaki bu bittiği nokta 7 Ekim tarihine denk geliyor. Yani yarına kadar bitmiş olacak. Hangi yöne kırılırsa aksiyon planımızı buna göre yapacağız. USDT dominansta yukarı yönlü her hareket kripto piyasasından para çıkışı demektir. Ve aşağı yönlü hareketlerde kripto piyasasına para girişini temsil eder. Şimdi total grafiğine hızlıca geçiş yapalım. Total de gayet güçlü duruyor, yükselişini sürdürüyor. Bu şekilde yeni bir trend çalışması yapalım. Artık burayı takip edebiliriz. Çok kısa vadede takip ettiğimiz trend burası ve 1.42 seviyesini yukarı yönlü kırması halinde muhtemelen USDT dominansta da kırmasını istediğimiz bu destek seviyesini aşağı yönlü kırmış olacak. Bu da bizim için çok pozitif olacaktır. Fiyatlanmayı takip etmeye devam edeceğiz. Burada gördüğünüz gibi uzun vadeli yükseliş trendi de devam ediyor. Yani her yönüyle pozitif fiyatlanmaya devam eden bir piyasa var karşımızda. Ve burada bir geri çekilme olur ve 4.07 trilyon dolar seviyesini bir destek haline getirirse bu destekten sekmesi halinde burayı bir çanak formasyonu olarak değerlendirir. Onun hedefini takip etmeye başlarız. Önümüzdeki 2-3 gün içinde muhtemelen bu da netleşmiş olacak. Olur da 4.2 trilyon dolar seviyesini yukarı yönlü bugün aşarsak muhtemelen bu hafta içinde güzel yükselişlerle karşı karşıya kalırız. Beraber takip etmeye devam edeceğiz. Total 3 grafiğine bakalım. Burada 1.16 trilyon dolar seviyesini hala aşmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Benim istediğim asıl şey burada bir tobo oluşturması ve rahat rahat yukarı yönlü bir hamle söz konusu olmasıydı. Lakin burada baktığımızda daha farklı bir oluşum söz konusu. Hatta bu şekilde bir bayrak formasyonu da çıkarabiliriz ama bu ne kadar çalışacak? Bunun bir kırılımını görmemiz lazım önce. Bir türlü kıramıyor ve şu anda an itibariyle yukarı yönlü yeni bir test yapmış durumda. Olur da yukarı yönlü bir kırılım söz konusu olursa altcoin'lerdeki kar fırsatları çok daha artmış olur. Zaten her yayında mutlaka Total 3 grafiğine bakıyorum ve burası gerçekten çok önemli. Zaten Total 3 grafiğindeki yukarı hareketler Others grafiğinde yukarı çekecektir. Ki bizim aldığımız coinlerin çoğu da Others grafiği içinde fiyatlanıyor. Ve bu şekilde buradaki çanağın kulbunu burada oluşturursa ve 327 milyar dolar seviyesini yukarı yönlü kırarsa muhtemelen 338, onun da üstünde 346 milyar dolar seviyesi var. Ki bu seviyeleri de yakından göstermiştim ama tekrardan göstermiş olayım yeni gelen kişiler için. Bu şekilde baktığımızda çok önemli bir direnç noktası 346 milyar dolar seviyesi. Birçok kez çalışmış, hem destek hem direnç olarak çalışmaya devam etmiş ve şimdi burada karşımızda muhtemelen direnç olarak tekrar çalışacaktır. Bu seviyenin kırılması halinde 361 milyar dolar seviyesi zaten bu formasyonun hedefi olarak karşımızda duruyor. Takibimizde olsun. Zaten mumlara yakından baktığımızda bir alıcı var. Muhtemelen bu şekilde tamamlayacak ve kırılım gelecek. Kırılım sonrasında tekrar tekrar analizi yapıyor olacağız. Şimdi Ethereum'a çok kısa bakayım çünkü bugün başka bir altcoin yayını da yapacağım muhtemelen ama alıcı geliyor ve tüm piyasada alıcı geliyor. Şimdi baktığımızda Ethereum'un nereyi kırdığını çok yakından göstereyim. Bu şekilde bir alçalan kanalı takip ediyorduk ve bu kanalın kırılımı gerçekleşmiş durumda ve çok yakından bakalım dediğim 1 saatlik grafik tabii ki. Bu 1 saatlik grafikte Çok kısa vadede takip ettiğimiz bu şekilde bir düşüş trendi değerlendirirsek bunu da kırdı ve burada başka bir düşüş trendi çıkarmış olsaydık bunu da kırdı. Şu anda 4569 seviyesinde bir direnç noktasında, buranın kırılımı halinde 4659 seviyesi sonraki direncimiz olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki bu yükseliş trendinin orta bandı muhtemelen direnç olarak çalışacaktır. Sonraki altcoin yayınında tekrar bunun analizini yapıyor olacağım. Şimdi dolar endeksine hızlıca bakalım. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi gap'li açılış yaptı ve bu gap'in aynısından bütün dünya piyasalarında var. Yani hepsinde değil ama mesela Japon yeni paritelerinde bunu görürsünüz. Aynı şekilde emtia tarafında da bazı yerlerde bunu görüyorsunuz. Brent tarafında bir gap'li açılış söz konusu olmuş. Muhtemelen piyasa bu gap'i kapatmaya gelecektir. Saatlik grafikte de baktığımızda ben zaten buradaki gap'i kapatmaya oynayacağım. Muhtemelen aşağı yönlü hareketten yine bir kar almaya çalışırım. Lakin dolar endeksi tarafı şu anda çok önemli. Bu gap'i kapatıp eğer yoluna devam ederse arkadaşlar burada gördüğünüz gibi daha önceden takip ettiğimiz bir ters fincan kulp formasyonu vardı ve bu formasyonun hedefi 99.03 seviyesi ve burada 99.15 seviyesini yukarı yönlü kırarsa 100 seviyesine kadar bir yükseliş söz konusu olabilir. Buradaki yükselişte bütün dünya piyasalarında bir satış baskısına sebep olabilir. Yani dolar endeksine para girişinin panikle olmaması lazım ve buradaki panik sadece politik bir durum olmayabilir. Yani Japonya Merkez Bankası'nın faiz arttırımı ile ilgili vereceği sinyal ya da yaptığı açıklamalar piyasaların hepsini çok negatif etkileyebilir. Çünkü Japonya'nın dünya piyasalarında çok fazla likiditesi var ve Japonya'da eğer basit bir faiz artırımı bile olsa psikolojik olarak zaten bütün piyasalar Japonya'da paraya ulaşmak zorlanıyor. Beklentisini fiyatlamaya başlar ve burada negatif hareketler söz konusu olabilir. Ve piyasalarda bir satış baskısı söz konusu olursa insanlar panik halinde elinde bulunan finansal enstrümanı dolara çevirebilir. Yani bizim Bitcoin'i satıp dolar almamız gibi. Bu kripto piyasasını ne kadar etkiler bunu bekleyip göreceğiz tabii ki ama bütün dünya borsalarından etkilendiği bazı durumlar söz konusu olursa muhtemelen kripto piyasası da bundan etkilenecektir. Ve sadece bu da değil, Amerika'da bu hükümetin kapalı olma durumu daha uzun sürerse yine olması muhtemel bir panik halinde dolar endeksinde bir yükseliş söz konusu olabilir. Ki doların nerede olduğunu da haftalık grafikte uzun vadeli olarak bu şekilde göstereyim. Uzun vadede takip ettiğimiz bu yükseliş trendini ikinci kez test ediyor. Yani burayı ilk kez test ettiğimizde gördüğünüz gibi burada iki tane dip oluşmuştu ve şimdi burada tekrar iki tane dip oluşmuş durumda ve en son yükselişteki durumun piyasaları nasıl etkilediğini biliyorsunuz. Ve aynısı söz konusu olursa piyasalar gerçekten çok ciddi şekilde baskı altında kalabilir. Tabii ki önceden Trump yoktu. Şu anda Trump var ve doların değerini düşürmeye çalışıyor. Şimdi bizim dikkatle bakacağımız şey burada bu trendin aşağı yönlü kırılıp kırılmayacağı. Ki Powell'ın yaptığı bazı açıklamalarla burada sert bir aşağı yönlü hareket oldu ama son birkaç muma baktığımızda sanki yükseliş eğilimi daha fazla gibi görünüyor. Bunu göz ardı etmemeliyiz ve dolar endeksini hafife almayın arkadaşlar. Yani kripto piyasası şu anda güçlü duruyor diye dolar endeksi orayı etkilemiyor değil. Dolar endeksi aşması gereken bazı eşikleri aştıktan sonra bütün piyasalardan kaçış başlayabilir. Yani şu örnekten bahsedebilirim. Piyasalarda bir karışıklık varken bazı piyasalarda herhangi bir sorun yok gibi görünüyordu ama bu panik hali her zaman piyasalar arasında bulaşıcı bir etkiye sebep olur ve kartopu etkisiyle büyüyerek devam edebilir. Yani burada aşılması muhtemel eşikleri aşarsak eğer bu çok riskli olacaktır.
Yakın takip etmeye devam ediyoruz. Ve burada panik endeksi var. Biliyorsunuz çok uzun süredir yatay fiyatlanıyor. Amerika tarafı kapalı kalmaya devam ederse yukarı yönlü bir hamle yapabilir. Tabii ki bu konulardan sadece biri. Çünkü Rusya-Ukrayna arasında çok önemli bir gerilim var biliyorsunuz. Çünkü Rus ve Ukrayna savaşı artık sadece iki ülke tarafında olmuyor. Tabii ki her zaman Batı bloğu Ukrayna'yı desteklemeye devam etti ama şu anda Doğu bloğu da olduğu gibi Putin'i destekliyor ve NATO ile Putin eğer bir çatışma içine girerse bu NATO'nun sadece Ruslarla değil bütün dünyanın Doğu bloğuyla bir çatışmaya gireceği anlamına gelir ve bu da başlı başına bir dünya savaşı demektir. Ve burada kişisel bir not olarak şunu da eklemiş olayım. Burada korkmamız gereken şey sadece nükleer silahlar veya piyasa çöküşü değil. Şu anda çok ilginç teknolojiler var ve Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'ndan çok daha şiddetli bir küresel çatışmaya dönüşebilir bu. Aşırı derecede ciddiye almamız gereken bir konu. Nitekim altın tarafında da bu şekilde bir yükseliş var ve hiçbir şekilde durmuyor. Yani ne zaman birazcık yükselişi yavaşladı, altın yoruldu desek yeni bir yükseliş dalgası daha başlatıyor ve burada baktığımızda takip ettiğimiz yükseliş kanalının üst bandı 4000 dolar seviyelerinden geçiyor. Bir süre önce bu alandan alım yapmaya çok uygun demiştim ve hedefimize ulaştı ve altın için gerçekten muazzam bir yükseliş oldu arkadaşlar. Bu şekilde baktığımızda %14'lük yükseliş altın gibi aşırı hacimli bir enstrümanda gerçekten çok büyük bir yükseliş ve işin kötü tarafı gerçekten yükselişin devam etme ihtimali de karşımızda duruyor. Şu anda yakından baktığımızda altında yeni işlemler veremiyorum ama herhangi bir şekilde bir flama oluşturursa ben tekrar altına giriş yapabilirim. Kendi adıma bunu da belirtmiş olayım. Yani saatlik grafikte bir miktar daha burada oyalanma söz konusu olur ve bir flama oluşturursa bu şekilde çizgilerle de göstermiş olayım. Bu olması muhtemel flamanın kırılımı halinde yeni bir işlem girişi muhtemelen yapabilirim. Bu şekilde bunu da belirtmiş olayım. Şimdi gümüş tarafına bir bakalım burada. Gümüşte altın gibi çok yüksek performans gösteriyor ama bazı özel durumlar var. Altın sürekli yeni rekor kırıyor ama gümüş ilk defa rekoruna bu kadar yaklaştı. Yani 2011 yılında kırdığı bir rekor vardı ve şimdi bu seviyeye kadar geldik ve bu seviyeyi yukarı yönlü aşması halinde üstümüzde herhangi başka bir direnç yok arkadaşlar. Yani burada asıl yükselişler yeni başlıyor olabilir. Bununla ilgili kırılım sonrasında yepyeni bir değerlendirme yapmamız lazım. Ben burada buranın kırılımı sonrasında retest anında tekrar giriş yapmıştım. Ama galiba erken çıktım çünkü gümüşün gerçekten de önünü alamıyoruz. Aşağı yönlü hareketlerde yeni girişler yaparım ve buradaki bu yükseliş trendinin aşağı yönlü kırılması halinde de stop olurum. Stop olmamın sebebi daha aşağı seviyelerden, yani önemli desteklerden yeni alım denemeleri yapmaktır. Onu da belirtmiş olayım. Yani önümüzdeki süreçte risklere bağlı olarak yükseliş ihtimali altında olduğu gibi gümüşte de aynı şekilde devam ediyor. Hiçbir fark söz konusu değil ve hatta gümüşün performansı hala altından daha fazla olma potansiyeli taşıyor. Bilginiz olsun ve aksiyon planımızı da buna göre oluşturalım. 49.78 seviyesini çok yakından takip etmemiz lazım. Şimdilik bu kadar. Müsait olursam çok hızlıca bir altcoin yayını da yapacağım. Burada rutin olarak takip ettiğimiz önemli coinler var. Bunların hepsini bugün içinde analiz etmeye çalışacağım. Beğeni, yorum, takip ve teşekkürle destek olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar, iyi haftalar olsun.